Allah Resulü aleyhissalatu vesselam tek başına Hira'da Kabe'yi muazzamayı seyrediyor. İnsanların bunun için yaratılmadığını tefekkür ediyor. O sırada, o tenha o vakitte Allah'ın izni ile Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e o vahiyi getiriyor. Ve İkra ismi ile Allah Teala Azze ve Celle'nin emrini, selamını Efendimiz'e iletmiş oluyor. Şimdi ikra okumak anlamına geliyor ya. Bugün işte proflar, uzmanlar, doktorlar Allah oku emir etti. Tamam. Bizi Allah'a götürmeyen, bize Allah'ı anlatamayacak, bizi düzeltmeyecek bir ilim nasıl ikradan ibaret olabilir ki? Yani kişinin yirmi yıl boyunca bir ilimle iştigali, üniversite hayatı olacak ama Allah'ı bulmamış, Resulullah'ı bulmamış. Bu nasıl bir ikradır?
O ilim, o ilim neye yarayacak?
Neye yarayacak? Allah ilmiyle amil olan ilimleri kendilerini Allah'a götürdüğü kullarından eylesin inşallah.
Ah.